Sinema öğrencilerine, e, onun dışında sektöre, e, sinemaya, yönetmenliğe, oyunculuğa gönül vermiş kişilere neler söylemek istersiniz?
Buyurun Umut Bey, önce sizden. <laughs>
Ee, zor bir dönemden geçiyor dünya. Bütün dünya zor bir dönemden geçiyor ve birbirimizle iletişim şekli işte sinema, tiyatro, etkileşim şekli. O yüzden çok değerli görüyorum bütün öğrencileri, eğitim süreçlerini. Kendimizi ne kadar geliştirip ileriye doğru götürebilirsek o kadar şanslıyız. O yüzden de her biriniz, her birimiz birer birer çok değerli varlıklarız bence toplum için.
Ee, çok değerli olduğunuzu düşünüyorum. Ee, çünkü bir saniyelik bir görüntü birçok şeyi anlatabiliyor. Birçok duyguyu barındırabiliyor içinde ve insanlara öğreti olarak bunu gönderdiğinde, yani saatlerce konuşsan, otursan, sohbet etsen, okey, tamam, konferanslar ver, okey, tamamdır, güzel ama bir saniyelik bir görüntü bile hani üzerine saatlerce düşünülebilecek bir durum yarattığı için sinemada, yani sizin mesleğiniz açısından söylüyorum, kamera arkası olarak söylüyorum, çok değerli. Ee, herhalde şu çok önemli benim için, yani okumak demek aynı zamanda doğayı, aynı zamanda insanları ve aynı zamanda kitapları da okumak demek. İyi okumak lazım.
Hı hı. Yani
Çok teşekkür ediyorum bu güzel röportajımız için.
ben teşekkür ederim, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sizlerle bir arada bulunmak üniversite öğrencileri olarak bizim için ayrıca çok keyifliydi. Çok,
Siz bizim umudumuzsunuz, geleceğimizsiniz.
Evet.
çok, çok sağ olun.
Yapacağınız şeyler çok değerli. Şu saat itibariyle bundan sonra her yeni günde aldığınız kararlar ve kendinizi geliştirmek için ve dünyaya açılmak için, dünyayı görmek için ve yenilikleri takip etmek adına sürekli hazır bulunmuş olmanız gerekiyor ve bu size çok büyük katkı sağlayacak.
Evet.
Bakın geldiniz buraya, bize zaman ayırdınız, bir emek sarf ettiniz, bir hazırlık içerisine girdiniz. E, bu sizin mesleğiniz adına çok kıymetli aslında ve böyle böyle artık bir yere ulaşacak.
Çok haklısınız.
Evet.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Siz sağ olun, sağ olun.
Teşekkürler.
Bağlılık Hasan filmi için de ayrıca e, emeğinize sağlık. Gerçekten e, çok e, tebrik ediyorum. Yani çok yani çok güzel bir e, film oldu seyirci olarak.
Sağ olun. Hı hı.
Hı hı.
Çok sağ olun. Sizlerden bunları duymak daha güzel.
Çok, çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sizin de ayağınıza sağlık. Güzel geçti.
Evet, sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler. Güzel, kıymetli bir sohbetti benim için.
Çok kıymetli, evet, evet.
Çok kıymetliydi.